Yoksul halkın, kadınların, gençlerin sesi her yerde olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde de yankılanacak. Ben bu son bütçe demiştim. A K P'nin yapacağı son bütçe. Dolayısıyla meclisin bu son döneminde Türkiye İşçi Partisi'nin sesini kısma girişiminin de sonuncusuyla karşı karşıyayız. İnanıyoruz ki yurttaşlarımız Türkiye İşçi Partisi'ni daha güçlü biçimde meclise taşıyacaklar ve her yerde olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde de yankılanacak.
Yoksul halkın, kadınların, gençlerin sesi bu saçmalığa kesin olarak artık son vereceğiz.
Sevgili yurttaşlar, hepimizin yaşadığı acılar ortada. Ülke berbat bir iktidar tarafından yönetiliyor. Bütçeyi tartışmamız gerekiyor, asgari ücreti tartışmamız gerekiyor, yoksulluğu, sefaleti tartışmamız gerekiyor. Ama maalesef günlerdir Suriye'ye dönük yeni bir kara harekatı üzerine tartışmalar devam ediyor. Binlerce, altını çizerek söylüyorum, binlerce kilometre ötedeki emperyalist devletlerle pazarlıklar yapılıyor. Bugüne kadar zafer naraları atarak, medya eliyle savaş tamtamları çalarak kaç sınır ötesi harekat gerçekleştirildi bunun sayısını bile bilmiyoruz. Hepsinde de aynı terane, hepsinde terörün bitirilmesi için bunun yapılmasının zorunluluk olduğu söyleniyor. Hepsinde zaferler müjdeleniyor. Sonuç, sonuç binlerce kayıp, yaralı, yüz binlerce göçmen ve yıkım. Sonuç bu ülkenin yoksul çocuklarının hayatına mal olan operasyonlar. Şimdi yine aynı tartışmayı başlattılar. Soruyoruz. Bu kadar operasyon yaptınız. Bugüne kadar bu kadar operasyon gerçekleştirildi. Türkiye'de yaşayan herhangi bir insan kendisini güvende hissediyor mu? Hayır. Peki bölge halkları kendilerini güvende hissediyor mu? Ona da hayır. Sınırlar daha güvenli hale mi geldi? Hayır. Tam tersine yol geçen anına döndü sınırlar. Ülkemizde, bölgemizde bu harekatlarla, sınır ötesi operasyonlarla bugüne kadar herhangi bir sorun çözüldü mü? Hayır. Tam tersine çok daha farklı boyutlarda, çok daha karmaşık sorunlarla karşı karşıyayız. Özetle değerli yurttaşlar, A K P saray rejimi siyasi ömrünü uzatmak için, Terörle mücadele adı altında muhalefete karşı içeride baskıyı arttırabilmek için, kurduğu kirli ittifakı temiz göstermek, suç ortaklığının devamını sağlamak için, giderek alım gücü azalan asgari ücreti değil, harekatın konuşulması için bir kez daha savaş yanlısı politikalara başvuruyor. Bu savaş bizim savaşımız değil. Bizim kavgamız ekmeğimize, işimize, aşımıza göz koyanlarladır. Bizim kavgamız barış olmasın diye provokasyon yapanlarladır. Bizim kavgamız kendi villalarında rahat edebilmek için sıvasız evlerde yaşayanları ölüme yollayanlarladır. Bizim kavgamız emperyalizmledir. Bölgeyi sürekli sömürmek için halkları birbirine düşüren, halkların kanı üzerine pazarlıklar yapanlarladır. Bu nedenle de geçtiğimiz günlerde ilan ettiğimiz barış mutabakatı çağrısını bir kez daha buradan tüm yurttaşlarımıza, tüm muhalif güçlere hatırlatmak, yinelemek istiyorum. A K P'nin bu tuzağına düşmemeliyiz. A K P'nin bu tuzağına düşmeyelim. Aylardır, bakın aylardır Erdoğan iktidarını kaybetmemek için gerekirse savaş bile çıkarabilir sözü bu ülkede yaşayan aklı başında her yurttaşımızın bir kaygısı olarak ifade ediliyor. Şimdi bu hepimizin beklediği, gördüğü oyun tezgahlanmaya başlandı ve muhalefetin bu çizgide hizaya gelmesi bekleniyor. Bu oyun mutlaka bozulmalıdır. Ülkemizde eşitliği, özgürlüğü, barış içinde kardeşçe bir arada yaşamı savunabilmek için barış mutabakatında birleşelim diyorum. Sevgili yurttaşlar, üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle sözlerime engelli yurttaşlarımızla devam etmek istiyorum. Hepimizin malumu gerek üç Aralık'ta gerek on altı Mayıs Engelliler Haftası'nda saray rejiminin vekilleri, bakanları, çeşitli isimleri enflasyon altında pul olmuş sosyal yardımlarını marifet gibi sıralayıp engelliler için ne kadar büyük fedakarlıklar yaptıklarını anlatma yarışına giriyorlar. Sanki kutlanacak bir şey varmış gibi mizansenlerle gerçek sorunları konuşturmamak için laf kalabalığıyla engelli yurttaşlarımızı oyalıyor. Oy deposu olarak gördükleri engellilerin en ufak hak taleplerini bile nankörlük olarak aşağılamaya devam ediyorlar. Değerli yurttaşlar, bu ülkenin sokaklarında beyaz bastonla yürümek mümkün mü?
Tekerlekli sandalyeli bir yurttaşımızın geçtim güvenle seyahat etmeyi, en temel ihtiyaçlarını karşılamak için bile zorluklar çekmiyor mu? İşitme engelli bir yurttaş geleceğini eğitimde herkes gibi emek edip hayatını kazanmakta görebiliyor mu mesela? Çocuklarımızın hiç uğruna ihmallerle canından olduğu bakım evleri ile ilgili tüm çabalarımıza rağmen yetkililerin kılı kıpırdadı mı? Saray rejiminin yirmi yıldır bu ülkenin engelli yurttaşlarını sadaka gibi gördüğü sosyal yardımlara muhtaç etmek dışında tek bir gerçek politikası var mı? Engelli yurttaşlarımızın tümünün gönül rahatlığıyla hayır diye yanıtlayacağı bunca soru varken bizlere düşen bugüne kadar yapmadıklarımızı bir kez daha düşünüp sorumluluk üstlenmektir. üç Aralık bir kutlama günü değildir. Bu memlekette ikinci sınıf yurttaş olarak görülen eve hapsedilmeye, eğitim ve çalışma hayatından izole edilmeye çalışılan milyonlarca engelli yurttaşımız için onlarla birlikte mücadele etme günüdür üç Aralık.
Ülke berbat bir iktidar tarafından yönetiliyor.
Önümüzdeki üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutlama, övünme, kendine pay çıkarma fırsatı bilen siyasetçilere haklarını tanımadığı, yurttaş olarak değil kardeş olarak gördüklerini ilan ettikleri engellilere kulak verme çağrısı yapıyorum. Biraz konuşmayı bıraksınlar, biraz sussunlar, engelliler konuşsun. Gidip engellilere sorsunlar. Ne diyor bu arkadaşlarımız, ne anlatıyorlar, ne istiyorlar? Engellilerin talebi şudur sevgili arkadaşlar. Birilerinin evinin içinde tutulan kardeş değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit yurttaşları olmak istiyorlar. Eğitim, çalışma, sokakta dolaşma, barınma hakkına sahip birer yurttaş olmak istiyorlar. Engelli yurttaşlarımızın usanmadan, bıkmadan anlattıkları gibi bu ülkenin engellilerinin sorunları eğer eşit yurttaşlık temelinde ele alınırsa çok kolay çözülebilecek sorunlardır. Biz de Türkiye İşçi Partisi olarak engellilerin sorunlarının onların talep ve ihtiyaçları doğrultusunda çözülmesi için her zaman takipçi olacağız. Mücadelelerinin daima destekçisi olacağız. Ben bu vesileyle engellilerin sorunlarını engellilerin konuştuğu, tartıştığı, çözdüğü bir parti ve memleket için tüm engelli yurttaşlarımızı Türkiye İşçi Partisi saflarında mücadeleye davet ediyorum. Yerin burasıdır diyorum. Birlikte mücadele edelim, birlikte değiştirelim çağrısı yapıyorum.
Değerli basın emekçileri, sevgili yurttaşlar, hafta başında malumunuz Altılı Masa yeni bir anayasa teklifi açıkladı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ve partili Cumhurbaşkanlığının ortadan kaldırılması, K Y K'lerin sınırlandırılması, YÖK gibi bazı on iki Eylül kurumlarının kaldırılması, kesin hesap kanununun etkili bir denetim aracı haline getirilmesi, parti kapatma ve milletvekilliği dokunulmazlığının kaldırılması gibi başlıklarda zorlaştırıcı maddelerin getirilmesi Türkiye İşçi Partisi olarak ortaklaştığımız, desteklediğimiz başlıklar arasında. Fakat bununla birlikte teklifin özüne ilişkin çeşitli itirazlarımızı da kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. İlk itirazımız usule ilişkin. Değerli yurttaşlar, var olanın yıkımını kabul etmeden yenisini inşa edemezsiniz. Bugün A K P'nin inşa ettiği bu gerici çağ dışı, çağ dışı düzen yıkılmaktadır. Bu düzene zemin hazırlayan, onun tohumlarını yeşerten on iki Eylül Anayasası da A K P ile birlikte tarihin çöplüğüne gönderilmelidir. Demokratik, eşitlik ve özgürlük temelli bir anayasanın yapılmasının koşulu başta anayasa yapım sürecinin demokratikleştirilmesidir. Anayasanın yapım sürecini demokratikleştiremediğimiz ölçüde, bu usul işlemediğinde ülkemizin ihtiyacı olan bir anayasanın yapılması mümkün değildir. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak bu ülkenin kurtuluşunu siyasi parti genel merkezlerinde hazırlanan bir anayasa taslağında değil, kadınların, emekçilerin, gençlerin, L G B T artıların, engelli yurttaşların siyasal toplumsal alanda hep birlikte mücadele edenlerin yazdığı yeni bir kurucu anayasada görüyoruz. Bu sebeple çağrımız anayasa yapım sürecinin demokratikleştirilmesidir. on iki Eylül iki bin on ve çalınmış referandum iki bin on yedinin el birliğiyle kurduğu bu halk düşmanı anayasa ortadan kaldırılmalı, halkın anayasası hep birlikte hazırlanmalıdır. Baştan aşağı yepyeni bir anayasa hazırlanmalıdır. Türkiye'nin, Türkiye halklarının ihtiyaç duyduğu şey budur. Ülkemizin böyle yeni bir anayasaya ihtiyacı var ve biz Türkiye İşçi Partisi olarak bu sürecin A K P'yi tarihin çöplüğüne göndereceğimiz seçimlerin hemen ardından toplumun tüm kesimlerince özgürlük, eşitlik, barış, kardeşlik ve demokrasi temelinde konuşulması, halkın, demokratik kitle örgütlerinin, sendikaların, emek örgütlerinin katılımıyla yapılması gerektiği düşüncesindeyiz.
İkincisi, altılı masanın teklifine, özüne dair bir takım esaslı itirazlarımız ve eksik, aksak gördüğümüz noktalar vardır. Bu çalışmanın çalışma yaşamına ilişkin en ufak bir düzenleme teklif etmemiş olduğunu üzülerek görüyoruz. Emekçilerin örgütlü mücadelesine sözde ses çıkarmayan ama örneğin grev hakkını fiilen ortadan kaldıran düzenlemelerin mutlaka anayasa zemininde tartışılması gerekmektedir. Öte yandan yirmi yıllık kadın ve L G B T artı düşmanı bir iktidarın ardından sunulan teklifin toplumsal cinsiyet eşitsizliğini giderecek neredeyse hiçbir yeni açılım ortaya koymadığını, bu bakımdan neredeyse hiçbir düzenlemede bulunmadığını da söylemeliyiz. Ayrıca gençliğin, özellikle de öğrencilerin siyasi partilere katılımı konusunda hala kimi engeller, kısıtlamalar olduğunu görüyoruz. Ülkemizde kendini sürekli yeniden üreten statükonun ancak halkın, emekçilerin, gençlerin siyasete katılımının önünü açacak, kolaylaştıracak tedbirlerle aşılabileceği düşüncesindeyiz. Türkiye İşçi Partisi, Türkiye'nin saray rejiminden bir an evvel kurtuluşu ile eşit ve özgür bir memleket olarak yeniden kuruluşu için tüm kararlılığıyla mücadeleyi sürdürmeye devam edecektir. Bunu da bir kez daha ifade etmeyi bir borç olarak görüyoruz. Değerli yurttaşlar, yirmi beş Kasım kadına karşı şiddetle mücadele gününde yüzlerce kadın işkence ve kötü muameleyle gözaltına alındı. Bu yetmiyormuş gibi şimdi de iki göçmen kadını eyleme katıldıkları gerekçesiyle sınır dışı ediyorlar. Biri Azerbaycan, biri İtalya vatandaşı olan iki kadın hakkında yirmi beş Kasım'da İstanbul'da kadına şiddete hayır dedikleri için deport kararı verilmiş durumda. Türkiye'deki kadın mücadelesinin parçası olan, burada kadın düşmanı iktidara, şiddete ve cinayetlere karşı Türkiye'li kadınlarla kol kola, omuz omuza mücadele eden tüm kadınların yanındayız. Kadınların İran'da, Türkiye'de her yerde özgürlük diyen, sınırları aşan bu birlikteliği, bu mücadelesi eşitlik, özgürlük ve laiklik mücadelemizin bayrağıdır. Kadınların değil, kadın katillerinin iktidarının bu kararını tanımıyoruz. Sınır dışı kararının bir an evvel geri alınması için çağrıda bulunuyoruz. Türkiye İşçi Partisi olarak memlekete sözümüzdür. iki bin yirmi üç yılında Kadına şiddete karşı mücadele gününde yüzlerce kadına işkence eden kadın ve yaşam düşmanı saray rejimi bu memleketten gönderilecek. İstanbul Sözleşmesi'ni ve sınır dışı edilen kız kardeşlerimizi hep birlikte kuracağımız eşit ve özgür bir Türkiye'ye geri getireceğiz. Değerli basın emekçileri, bu hafta son olarak denizci arkadaşlarımızın bizlere ulaştırdığı bir gündemi sizlerle paylaşmak ve sözlerimi bu vesileyle bitirmek istiyorum. Dema M gemisinde mühendis olarak çalışan Yiğit Acar isimli yurttaşımızdan yedi Eylül'den bu yana haber alınamıyor. Mısır yakınlarında açık denizde seyrederken kaybolan mühendis Yiğit Acar'la ilgili ne Ulaştırma Bakanlığı'ndan ne de Dışişleri Bakanlığı'ndan hiçbir açıklama yapılmamış durumda. Gemide hiçbir şey olmamış gibi çalışmaya devam etmiş. Bir vatandaşın kaybolmuşken bu konuda bir açıklama yapmayı bile gerekli görmeyen bu yaklaşımı şiddetle kınıyoruz. Bu iktidarın yurttaşlarına, emekçilere verdiği değer her örnekte kendisini bir kez daha gösteriyor. Bu umursamaz tavrı protesto ediyoruz, kabul etmediğimizi ifade ediyoruz ve Türkiye İşçi Partisi olarak bu sürecin takipçisi olacağımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. İnsan canının, işçi canının bu kadar değersizleşmesi karşısında parti olarak var gücümüzle çalışmaya, mücadele etmeye, arkadaşlarımızın yanlarında olmaya ve bu gündemi unutturmamaya devam edeceğiz. Hepinize geldiğiniz, sesimizi yurttaşlarımıza ulaştırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Günaydın. Ben Algoritma.